Merhaba sevgili Güven Haber ve Doğan Haber izleyicileri. Çok rüzgarlı bir alandayız. Yoğun bir trafiğin olduğu alandayız. Yanımıza Hayrettin Başkanımızı almak istedik. Özellikle aradık. Çünkü Tufan Bey bana bir evrak verdi. Ee, Tufan Ramazan kutlaması mı?
Ramazan kutlaması. Evet.
Ramazan kutlaması Hayrettin Güngör tarafından Tufan Adıyaman'a haciz gönderilmiş. Yanlış mı anladım?
Evet, doğru.
Doğru anladım değil mi?
Evet.
Borç miktarı bin liraymış. dört bin sekiz yüz otuz üç T L olarak gelmiş bu miktar. Ben burada göstereceğim zaten. Size ayrı fotoğrafını göstereceğim.
Şöyle.
Tamam tamam ben onu göstertirim fotoğrafıyla. Tufan Bey, buradaki durum nedir? Hayrettin Güngör paraya ihtiyacı olduğu için mi size gönderdi bu parayı?
Evet. Yaklaşık bir buçuk iki yıl önce Hayrettin Güngör'e sen tam bir yalancısın paylaşımı yaptığım için bana tazminat davası açmıştı. Benden tazminat kazandı bin T L. İki yıldan beri tahsil edemiyordu, etmiyordu. Şimdi o koltukta otuz bir Mart'ta zaten son. Bir daha göremeyeceğiz inşallah. Yani Ramazanlık girdikten sonra bana üzerime haciz koydurarak iki yıldır niye bekledin bunun faizlenmesini? İki yıl önce niye tahsil ettirme, etmedin?
Ettirmedi. Biz avukata atalım dedik o parasını.
Avukata par, İ B A N at parayı atım dedim. At şey yapmadı. Kabul etmedi. Şimdi Ramazanlık girdi. Benim üzerime haciz koydurmuş. Tüm mal varlığıma haciz koydurmuş beyefendi. dört bin sekiz yüz otuz üç lira. Belediyecilğin kitabını yazan Hayrettin Güngör. Ben sana oy verdim, vermez olaydım, elim kırılaydı. Hakkımı da helal etmiyorum. Bu parayı da Allah yedirmez.
Ya öyle bir <clears throat> ihtiyacı olduğunu bilseydim ben elli bin lira verirdim.
Yani bu dört yüz milyar da olsa sıkıntı yok. Gene yatıracağım bu parayı ben de. Ama kendinin düştüğü durumu ben kamuoyunun takdirine vuruyorum. Ve amacı ne? Benden intikam almak.
Hayrettin Güngör'ün gitmesini Maraş'ta biz sağladık diyebilir miyiz?
Ya biz elimizden geleni yaptık.
Yaptık. Öyle ifade edelim biz bunu.
Evet. Bu da intikam almak için.
Bu da güya intikam alıyorlar. Bir taraftan başka dondurma firmalarını üstümüze salıyorlar. Şantaj deneyişleri, kumpas deneyişleri Tufan Bey. Başarılı olamıyorlar. Sonuncusu da buydu bence. Tufan Bey'e haciz konmuş tüm mal varlığına dört bin sekiz yüz liralık. Neyse sen elli bin lira at da e, başının gözünün sadakası olsun Tufan Bey.
Ya tabii Ramazanlıkta hayra da ihtiyacımız var.
Yapacaktık zaten biz böyle bir şey.
Aynen. Yani artık bu parayı I B A N'larına atarız.
Yani çünkü Ankara'ya giderken Hayrettin Güngör dört bin sekiz yüz lira işini görmez.
Yok görür, ihtiyacı olmasa bunu zaten bak alacaklı Hayrettin Güngör. Kameraman bey gelir misin?
Ben bunu göstereceğim detaylı Tufan Bey.
Bak alacaklı, alacaklı kim?
Hayret.
Hayrettin Güngör bak. Avukatı İsmail Öztürk. İstanbul'dan, Üsküdar'dan arkadaş. Tufan Adıyaman burada bak.
Ve ne diyor biliyor musunuz? Bak, hak ve alacaklarının tamamına emekli ikramiyesine haczine karar verilmiştir diyor. Yani emekli ikramiyesi kazansam bile beyefendi bunu haczetmek için, tahsil etmek için bu kadar ihtiyacı olduğunu bilmiyordum Hayrettin Başkan'ın. Yani bunu hacizi göndermeden de bir telefon açsalardı ben bu parayı öderdim. Bu kadar da gündem olmazdık.
Bu, bu kadar basit duruma düşmeye gerek yok. Bir belediye başkanı röportaj yaparız. Röportaj yaptığımız kişiyi mahkemeye verir. Biz röportaj yap- yaparız, bizi de mahkemeye verir.
Ya versin, sıkıntı yok.
İfade veririz. Bir şey çıktığından değil ama Cumhurbaşkanımıza mı buradan artık ah biçelim?
Allah'a şükür, Allah'a şükür, binlerce şükür. Onun o koltukta oturmasına, oturmamasında benim emeğim varsa ne mutlu bana.
Ne mutlu bize.
Ha, ne mutlu bize.
Ne oldu? Hayrettin Güngör'ün gideceğini anladıktan sonra eleştiri haberlerimiz azaldı. Niye? Hedefimize ulaştık. Kahramanmaraş'a gelmiş en büyük felaketlerden biri demiştik biz Hayrettin Güngör'e, Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Güle güle diyoruz artık, Ankara'ya yolcu.
E, aynen, bir de buradan eklemek istiyorum. Göreve geldikten sonra FETÖ soruşturması geçirenlere niye makam verdi?
Niye verdin?
Buradan kamuoyuna açıklasın. Biz Hayrettin Güngör'ün defterini kapatmıştık diyorduk ama bize artık herhalde gidene kadar devam edecek Erdoğan Bey.
Daha devam edecek. Az kaldı. yirmi gün kaldı Tufan Bey.
Ya yirmi günde haberini yaparız, sıkıntı yok.
Yaparız. Ne diyeyim ki? Kapat.
S doksan almış altı milyona tasarruf ediyor. Mercedes'i niye sattın? Göreve gelir gelmez tasarruf edeyim diye Mercedes'i sattın. iki bin yirmi iki model Trabzon Akçaabat'tan S doksan aldın altı milyona yakın bir fiyata.
O zaman değeri iki üç milyon olan arabayı altı milyon.
O da belediyenin otoparkında duruyor. Sadece Ankara'ya gidip geliyor beyefendi. Sadece Ankara'ya gidip gelmek için. Altında kiralık Passat var. Tok var. Volvo neyin nesi? Bu memleketin, bu milletin parası değil mi? Milletin cebinden çıkmıyor mu? E Büyükşehir Belediyesi'nin borcu yok. Akbel'in ne kadar borcu var?
Açıklasınlar.
Bir açıklasana, Akbel'in borcu ne kadar ya? Erkoç'un teslim aldığın dönemle şimdiki borcu ne kadar, onu bir açıkla bakalım. Millet bilsin. Ben borcum yok. Gittiğin yerde açıklama yapıyorsun. Benim borcum yok. Akbel'in ne kadar borcu var? Onu da bir açıkla. Değerli takipçilerimiz. Biraz gerildim. Kusura bakmayın.
Bunu her zaman da siz söylerdiniz Tufan Bey.
Aynen.
Eğer deprem olmasaydı belediye personellerin maaşını ödeyemeyecek duruma gelecekti.
<clears throat> Aynen. Bu bunun israfının, belediyenin sattığı yerlerin haddi hesabı yok.
Bu cümleniz vardı sizin.
Onları da gündeme getireceğiz. <clears throat> Kaç paraya, nerelere, bu paralar nereye gitti? Yeni yönetimde de ben dilekçe vereceğim zaten. Bunlarla ilgili araştırma yaptıracağız. Bundan sonraki haberimizde nerede olacağımız belli değil.
Milletin yanında olacağımız kesin. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın efendim.